Yaşamda Protokol ve Davranış Kuralları seminerine hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Bu anlamlı etkinlikte bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerimiz, programımızın açış konuşmalarını yapmak üzere Beykoz İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Sevcanur Özcan'ı kürsüye davetimi arz ediyorum.
Kıymetli yöneticilerimiz, kıymetli basın mensubumuz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Protokol kuralları ya da kamusal alanda yaşam kuralları bana göre devlet dili. Bunu hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Zaman zaman iş yoğunluğundan hepimiz atlayabiliyoruz, dikkat etmeyebiliyoruz. Veya biraz önce hocamla sohbetimde dedim ki bizler bu makama geldiğimizde bu konularla ilgili de bir eğitim almıyoruz açıkçası. Keşke ilk göreve başlar başlamaz okul müdürü olduğumuzda, müdür yardımcısı olduğumuzda, işte ilçelerde görev aldığımızda bu konularla ilgili bir eğitimle başlasak bu işe belki çok daha dikkatli olacağız. Ben çok güzel, çok keyifli bir seminer olacağını biliyorum. Ancak bugün saat 2'de Kaymakam Bey'le toplantım var. Aranızdan biraz sonra ayrılmak durumundayım. Sonra inşallah yetişirsem, toplantı biterse tekrar aranıza döneceğim. Aramızda bulunduğu için duayen isim Nihat Hocama çok teşekkür ediyoruz. İlçemize çok büyük katkı sunacağınızı biliyoruz. Bu işe vesile olan hocamın davet edilmesinde ve ağırlanmasında, karşılanmasında bütün emekleri olan Adem Hocama da çok teşekkür ediyorum. Keyifli seminerler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Gördünüz mü? İliklemediği için iliklemiyordum ama ilikleyiverdi, ben de ilikledim. Ne oldu? Bir bir berabere kaldık. Ama ben iliklemeseydim ne olurdu? Gördüğünüz olurdu. Evet, efendim? Şimdi hepsini yapalım. Şimdi bir, şu siniri değdireceğiz. Muhabbet damarı değmedikçe karşı tarafa elektrik geçmez. Elektrik bu damardan, sinirden geçer. Bu sinir değdiği zaman karşı taraf etkileniyor. Ne yapacaksın? Tamam. Tayyip Erdoğan da böyle yaptı. Bakın ben tuşa geldim şimdi. Niye? Bu eğitimi aldığım için.
Bir de şey yapacağım.
Peki bir sonraki adım ne olacak hocam?
Efendim, işte geliyoruz. Bu iki iki oldu. Beraber iki iki. Bu üç, iki iki.
Evet. Bu alkış. Tamam mı? Yani Berlusconi'ye İtalya'ya gidince Berlusconi buraya koydu elini. Tamam mı? Evet. O da hoş bulduk diyor. Hani dedi. Evet. Tamam ya. Siz bana yapın. Evet. Çünkü pehlivan usta her şeyi kalfaya öğretmezmiş. Yenilmemek için pehlivan da, terzi de, kuaför de her şeyi ustaya, kalfaya öğretmezmiş. Bir tanesini kendine saklarmış. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'na 2009 Mayıs'ta bunu söyledi. Yani bunun cevabı alnından öpmektir. Ha, ya alnından öperse birisi ne olacak? Buyurun. Buyurun. Alnından öpmek. Gene yendim, gördünüz mü? Şimdi bir saniye gelir misiniz? Bir saniye. Harika bir şey söyleyeceğim. Efendim, Maliye Müfettişi Aydın Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'ne teftişe gelir. Ve bölge müdürüyle böyle tokalaşırken bölge müdürü elini buraya koyar. Siz Nihat Hoca'dan eğitim mi aldınız der. Evet, evet. Çekiverir. Tamam mı? Evet deyince çekiverir. Niye? Mağlup olacağını anlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Öpüşmenin de kuralı vardır. Tabii birinci karşılaşmada tanışılır, arkadaşlık kurulur, dostluk kurulur. İkinci karşılaşmada özledim seni kardeşim demektir öpüşmek. Birincide öpüşmek tacizdir. İkinci karşılaşmada öpüşmek kardeşliktir, dostluktur. Ama öpüşmenin kuralı bir, üst öpüşür. İki, hanım öpüşür. Üç, ev sahibi öpüşür. Yani öpüşmek ya hanımdan gelecek, ya üstten gelecek, ya da ev sahibinden gelecek. O zaman ödüldür. Tabii öpüşmek demek yanak dokundurmaktır. Dudak değdirmek anneye, eşe aittir. Akşam eve gideceksiniz. Eşiniz sizi hoş geldin hayatım deyince öperken dudağını değdirmiyorsa kırgın demektir. Dudağını değdirmişse hala seviyor, bağlı demektir. Evet.
Ama resmi öpüşmede yanak dokundurulur. Havada öpülmez, dudak da değdirilmez. Evet. Bakın burada Hollande'la Fransız Cumhurbaşkanı'yla Merkel yanak dokundurarak doğru öpüşüyorlar. Yukarıda ise dudak değdirmek İstanbul selamıymış. Tabii şimdi hanımefendi dudağını öyle konduruyor ki eminim hanımefendi evde rahatsız olmuştur. Bu fotoğrafı görünce, yani Bayan Kılıçdaroğlu bunu görünce rahatsız olmuştur. Yani bir ilişkiniz mi var arada demiştir. Efendim, günlük hayatımızda resmi, sosyal ve özel üç hayatımız var. Herkesin üç hayatı var dünyada. Bu üç hayatta her şey üç türlü. Selamda, hitapta, davranışta, yemede, içmede, giyimde, aklınıza ne gelirse üç türlüdür. Resmi, yarı resmi, gayri resmi. Uluslararası kuraldır. Resmi kıyafet, yani Türkçesi resmi kıyafet, sosyal kıyafet, serbest kıyafet. Resmi selam, sosyal selam, spor, serbest selam. Her şey üç türlüdür dünyada. Ama yerinde uygulama şartıyla. Resmi alanda. Resmi alan nedir? Dün dedim. Makam, resmi toplantı, resmi tören, resmi araba, resmi davet, resmi ziyaret. Evet. Bunun dışındakiler sosyaldir.
Meslektaşlarım ve değerli katılımcılar, Okul Yöneticileri Derneği ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle hazırlanan Kamusal Yaşamda Protokol ve Davranış Kuralları seminerimizin ikinci gününe hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünkü oturumlarımızın çok verimli geçtiğini gözlemledik. Bugün de yine aynı düzeyde faydalı bilgilerle dolu bir gün geçireceğimizi biliyoruz. Bu vesileyle seminerimizin hazırlanmasında emeği geçen tüm destekçilerimize teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Sabancı Öğretmenleri Müdürü Sayın Fehmi Burak, Barbaros Hayrettin Paşa Anadolu Meslek Lisesi Müdürü Sayın Habib Küçüksevmel, Sedat Simavi İlkokulu Ortaokulu Müdürü Sayın Hasan Erdoğan, Defterdar Mehmet Bey İlkokulu Müdürü Sayın Abdurrahman Karahan, Ahmet Mithat Efendi İlkokulu Müdürü Sayın Mehmet Bakır Sarı Murat, Koç Ortaokulu Müdürü Sayın Bayram Atakoğlu ve aynı zamanda Okul Yöneticileri Derneği Beykoz İlçe Temsilcisi olarak da görev yapan Defterdar Mehmet Bey İlkokulu Müdür Yardımcısı Sayın Yavuz Özbilgi'ye içten teşekkürlerimizi sunarız. Destekleri bu organizasyonun başarıyla gerçekleşmesine önemli katkı sağlamıştır.
Şimdi sözü değerli bilgilerini paylaşmaya devam etmek üzere saygıdeğer Nihat Aytürk hocamıza bırakıyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Kemal Kılıçdaroğlu'na gitti. Şubat ayında, 5 Şubat'ta. Çok dikkat edin. 5 Şubat'ta Genelkurmay Başkanı CHP Genel Başkanı'na gitti. Türkiye'de bir şey oluyor diye bütün basın, televizyonlar, 24 televizyon kanalı CHP'nin önüne geldiler. Çünkü Türkiye'de bir şey oldu demektir. Genelkurmay Başkanı kapıdan çıktı. Efendim bu ne ziyaretiydi? Bu ne görüşmesiydi? Böyle heyecandan patlıyorlar. Ne dedi Sayın Başkan biliyor musunuz? Ben 30 Ağustos'ta Genelkurmay Başkanı olarak göreve başlamıştım. Sayın Genel Başkan bana 5 Kasım'da ziyaretime gelmişlerdi. Ben ancak iade edebildim. 65 gün sonra gelene 90 gün sonra gidilir. 65 gün sonra gelene 50 gün sonra gidilmez. Makamın itibar şeref var. Sen bana önem ve değer vermiyorsun. 30 gün içinde gelmiyorsun. 65 gün sonra geliyorsun. Bak ben de sana 90 gün sonra gidiyorum. Gördünüz mü ordunun hassasiyetine? Çünkü 60 gün sonra gelen adama 50 gün sonra gitmek Genelkurmay'ın itibarını düşürmektir. Evet. Bu şuna benzer. Apartmana taşınan kişiye ne dedim? 30 gün içinde hayırlı olsuna gidilir. Sen 60 gün sonra gidersen bana gelme demektir. Evet. Okul müdürlerinin mutlaka okul müdürlerinin devir teslim töreni olmalıdır. Kurum kültürü budur. Yani okul müdürü çantasını alıp gitmemelidir. Gelen okul müdürü de çantasını alıp gelmemelidir. Okul müdürü mutlaka bir ya makam odasında, ya öğretmenler odasında, ya toplantı salonunda görevi birbirlerine devir teslim etmelidir. Bu devir teslimde mühürü de verir. Hem orada bir başarılar diler ve göreve atanan müdür de yeni atanana, görevdeki müdür de yeni atanana okulun şükran belgesini, hatıra belgesini, plaketini ya da şiltini sunar. Tabii bunu görevdeki müdür, öğretmenler yaptırırlar özel olarak. Herkese verilen plaket verilmez. Özel plaket yaptırılır gümüşten ya da altın kaplamalı ve bu plaket giden okul müdürüne öğretmenler huzurunda, hatta bazı öğrenciler huzurunda takdim edilir ki o öğretmenin hem evinde, salonunda, vitrinde sergilenir hem de torunlarına bile miras kalır. Dedemiz işte Beykoz Atatürk Ortaokulu Müdürüydü diye. Evet.
Ve giden müdür de dış kapıdan uğurlanır. Gelen müdür dış kapıda karşılanır. Karşılama daima uğurlama, karşılama ve uğurlama daima üç kişi tarafından yapılır. Her yerde, her düzeyde. Tek başına karşılamak büyük ayıptır. Bütün öğretmenleri dizilemek de ayıptır. Evet. Görev başlayan ilçe Milli Eğitim Müdürü 24 saat içinde kaymakamı ziyaret eder. Çünkü kaymakamı ziyaret etmeden imza atılmaz. Göreve başlanmaz. Okul müdürü de Milli Eğitim Müdürünü ziyaret eder. Milli Eğitim Müdürünü ziyaret etmeden imza atılmaz. Atamaz. Evet. Kaymakamın, Milli Eğitim Müdürü'nün hanımı da ama sizin kocanız kimseyi ziyaret etmez. Çünkü hanımların kocasının temsil niteliği yoktur. Bakın müdürün karısı müdürdür ama müdür hanımın kocası hiçbir şey değildir. Valinin karısı validir ama vali hanımın kocası hiçbir şey değildir. Ya. Bu uluslararası kuraldır. 1815'te imzalanmıştır. Büyükelçinin karısına sefire hanım denir. Dışişleri Bakanlığı'nın da yönetmelikte aynen yazıyor. Büyükelçinin karısına, bakın karısı diyorum, eşi dediğim zaman çünkü ikisini de kapsıyor. Onun için protokolde eşi denmiyor. Büyükelçinin karısına sefire hanım denir. Büyükelçiye beyefendi denir. Pardon. Büyükelçi hanımın kocasına sefir bey denmez, beyefendi denir. Vali hanım, Afyon valisinin kocasına beyefendi denir. Ama İstanbul valisinin karısına hanımefendi denir. Tabii bir törende olduğu zaman muhterem hanımefendi denir. Ötekilere hanımefendi denir. Cumhurbaşkanı hanımı da olduğu zaman Cumhurbaşkanı hanımına pek muhterem hanımefendi denir. Evet. Göreve başlayan okul müdürü, Milli Eğitim Müdürünü ve sonra şube müdürlerini ilk 3 gün içinde ziyaret eder.